Karnını doyuracaktı. Elinde boş çuval, yüzünde umut vardı. Soykırımcı İsrail, insani yardım tuzağına çektiği Gazze'li çocuğu acımasızca katletti. Dünyanın açık hava hapishanesine dönüşen Gazze'de bir lokma ekmek, bir bardak su artık lüks.
فضل من ربي.
Çocuklar açlıktan yerlerde kıvranıyor, binlerce insanın karnı sırtına yapışmış durumda. Çocukların artık yürüyecek takati dahi kalmadı. Ayağım acıyor, artık yürüyemiyorum diye ağlayan küçük bir çocuk Gazze'deki vahşetin en acı yüzünü ortaya koydu.
بتوجعني ومش قادرة أمشي.
Evet, Gazze ölüyor. Peygamber Efendimizin büyük dedesi Beni Haşim'in meftun bulunduğu topraklarda son asrın en büyük vahşeti yaşanıyor. Terör devleti İsrail bir yudum su ve bir parça ekmek için kilometrelerce yürüyen Filistinlileri insani yardım bahanesiyle tuzağa çekiyor, ardından hedef gözetmeden öldürüyor. Ve tüm dünya sadece izliyor. Gazze'deki vahşete siyasilerden de tepkiler gecikmedi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, artık ne olacaksa olsun, 3. Dünya Savaşı mı çıkacakmış çıksın, kıyamet mi kopacak kopsun diyerek isyanını dile getirdi.
Üçüncü Dünya Savaşı mı çıkıyor çıksın. Kıyamet mi kopacak kopsun ama zalimler gitsin, mazlumlar nefes alsın.
Siyonist cinayet şebekesinin işlediği bu soykırım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündemindeydi.
Tehdit edildik. Gizli açık pek çok operasyona maruz kaldık. Ama hiçbir zaman Filistin'i ve Filistin davasını savunmaktan vazgeçmedik.
Gazze'yi bir an bile unutmadık diyen Erdoğan, hükümetin Filistin politikasını sorgulayan muhalefete sert sözlerle yanıt verdi.
Daha düne kadar topraklarını savunan Gazze'lilere terörist diyen siz değil miydiniz? Hiçbir zaman mazlumların yanında olmadınız.
Filistin halkının özgürlük mücadelesine destek verdiklerini vurgulayan Başkan Erdoğan, hürriyetin kızıl kapısı mutlaka açılacak. Gazze'de omuz omuza şükür namazı kılacağız dedi.
O kutlu gün geldiğinde Allah nasip ederse biz de orada olacağız. Gazze'li kardeşlerimizle Birbirimize muhabbetle sarılacak, kucaklaşacak. İnşallah hep beraber omuz omuza şükür namazı kılacağız.